Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu sipariş vermiş olduğumuz bir bahçe hortumumuz vardı. Siparişimiz elimize bir iki gün gecikmeli de olsa elimize ulaştı. Şimdi ürünün kalitesini, malzeme yapısını, işe yarıyor mu yaramıyor mu karınca kararınca sizlere gösterip paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Aslında bir kargo açılışı olmayacak çünkü sağ olsun satıcımız bu şekilde tarafımıza kargolamış. Kullanıcı yani sipariş bilgilerini buraya yapıştırmış, iki adet bant geçirmiş. Galiba ülkemizde ambalaj kıtlığı yaşanıyor diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta üç yüz elli altmış T L'lere satılıyor. Ben sözde indirimli aldım. üç yüz T L'ye mal oldu bana kargo dahil. yirmi metre ve aynı zamanda banka kazanımlarımız vardı arkadaşlar. E, bu ürünü aldık. Sözde ismine kanarak aldık ama yani şu an henüz ambalajı <laughs> açmış değilim. Tabii ki ambalaj açık aslında ama ilk izlenim arkadaşlar bana güven vermedi. Yani nerede o eski malzemeler dedirttiriyor gerçekten. Dediğim gibi firmanın ismine güvenerek aldık ama sanki firmanın ismi sadece isim satıyor anladığım kadarıyla. Burada kaliteden çok isim, harf, karakterler geçerli oluyor. Birazdan hep birlikte görmüş olacağız. Neden diye soran arkadaşlara birazdan farklı hortumları da karşılaştırıp ne demek istedim daha iyi anlaşılır. Çünkü üç yüz altmış küsuratlara satılan yirmi metresi bahçe hortumu için bence çok fazla pahalı. Ve bu fazla pahalı e, tabii ki marka sözde aldığınızı düşünürken bu kadar e, basit bir ürün gerçekten beklemiyordum. Elimdeki diğer hortumlarla kıyasladığım zaman ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır siz değerli dostlarım tarafından. Arkadaşlar bu arada sizin de fikir ve görüşleriniz varsa lütfen yazın. Çünkü gerçekten bu tarz paylaşımlar bilgi amaçlıdır. Sizden sonra da izleniyor ve sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösteriyor. Yani fikir, görüşleriniz, tecrübeleriniz, deneyimleriniz, yorumlar hepinize açıktır. Yazabilirsiniz. Fikir ve görüşünüz yoksa arkadaşlar bir kalp bir nokta bırakırsanız bu da bizim için değerli. Çünkü videolarımızın ön plana çıkmasını sağlıyorsunuz. Yani sizlerin desteğiyle bu videolar varlığını sürdürüyor. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip paylaşın, yorumlayın, fikir ve görüşlerinizi yazın. Ayrıca sosyal ağlarınıza paylaşırsanız eşinizle dostunuza gerçekten mutluluk duyarız. Evet dostlar, şimdi kargomuzun ambalajını açıyoruz <laughs> sizlerin huzurunda. Tabii gerçekten biraz komik ama maalesef dediğim gibi ülkede ambalaj kıtlığı yaşandığı için, artık her şey pahalı olduğu için satıcı bu şekil ambalajlamış sağ olsun. Ambalajımızı açıyoruz arkadaşlar. Tabii ki hortumumuza zarar vermeden, hortum o kadar yumuşak ki gerçekten dokunurken çekiniyorum. Yani elimde kalacak diye düşünüyorum. Havalar sıcak mı? Evet sıcak. otuz derece sıcaklığında bir hava ortamı. Tabii şu an gölgede. Yani otuzun altında da belki daha serin bir hava. O kadar da sıcak değil diğer günlere göre. Henüz Mayıs ayındayız arkadaşlar. Mayıs'ın son günü diyebilirim. Ve Hortum gerçekten aşırı yumuşak. E şöyle market bıçağıyla açmaya çalışırken biraz dikkatli davranmak istiyorum. Yani üç yüz T L'ye aldığımız banka kazanımlarımızın çöp olmaması adına açarken daha da dikkatli oluyorum arkadaşlar. Çünkü sonuçta bu tanıtım, reklam falan değil arkadaşlar. Kendi paramızla kendi ihtiyacımızı alıyoruz. Alırken de fikir ve deneyimlerimizi, görüşlerimizi siz değerli dostlarımızla paylaşıyoruz. Belki yardımı dokunur, belki yol gösterir. Belki bu konuda sizler için aydınlatıcı olur arkadaşlar. Şöyle makasa ulaşmaya çalışıyorum. Maket bıçağı gerçekten e, çekiniyorum. Ürüne zarar vermek istemiyorum. Çünkü zaten ürün elimde kalacak gibi bir izlenime sahip, sağ olsun. Evet dostlar, ürünün ilk sevmediğim yönü dediğim gibi çok yumuşak arkadaşlar. Aşırı yumuşak. Bu kadar yumuşak beklemiyordum. Biraz daha kalite, çünkü sonuçta bahçe ortamı biliyorsunuz arkadaşlar. Bahçede her türlü bitki, çakıl, taş, toprak olacağı için en ufak şeyde bu hortumun delineceğinden adım gibi eminim arkadaşlar. Yani hiç şüphem yok. Çünkü çok aşırı yumuşak. Ee, şimdi e, burada gösterecek olursam dostlar, ipler kullanılmış, çift katmanlı. Bu arada görselde ben turuncu, e, yanlış hatırlamıyorsam turuncuydu. Burada sarı çıktı. Belki de yanılıyorum. Çünkü bir haftadan uzun süre olduğu için ezberimde yok şu an. Ama yeşil tabii ki doğru renk. İç kısmı turuncu diye bekliyordum. Belki de yanılıyorumdur. Yine de fikir görüşü olanlar yazabilir yorumlar arkadaşlar. Ürün iki katman. Üst katman arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ince. Alt katman biraz yine tatmin edici. Ve örgülü arkadaşlar. Örgülerle desteklenmiş. Şimdi meşhur markamıza gelelim. Ee, yirmi metre dedik, sipariş verdik. yirmi metre aldığımızı nasıl anlayacağız onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Bu arada on dört sıfır beş iki bin yirmi dört tarihi atılmış. Evet arkadaşlar, markamız bu. bir bölü iki Nev Garden İstanbul diye geçiyor. on dört sıfır beş iki bin yirmi dört, yani yeni üretim anladığım kadarıyla beşinci ay, bundan on on beş gün önce üretilmiş. Tabi bu etiket yeni atılmadıysa sıfır dokuz otuz dokuz ek on iki denilmiş. Arkadaşlar bunun metresini galiba metreyle ölçeceğiz gibi görünüyor. Metresini öyle kolay kolay anlamamız zor. Ölçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki onu şu an kameranın huzurunda ölçemeyeceğim. Ama diğer hortumlarla sizin için kıyaslayacağım dostlar. Belki sizlere yol gösterir. Arkadaşlar ismini, namını, sanını bilmedim. Elimde bir hortum var, görüyorsunuz. Ee, iplik de yok içerisinde. Tek katman görüyorsunuz arkadaşlar. Tek katman. Ee, yine aynı hava şartlarında ona oranla arkadaşlar görüyorsunuz çok sert. Yani normalde bu da yumuşak bir hortum. Birazdan göstereceğim hortuma göre çok yumuşak bir hortum bu. Ama e, bulunduğum hava sıcaklığına, bulunduğum ortama rağmen şu an e, Fırat markalı hortumumuzun yapısını görüyorsunuz arkadaşlar.
Çift katmanlı. Bu da tek katmanlı. Örgüsüz, desteksiz görüyorsunuz arkadaşlar. Sert ama yumuşak. Birazdan göstereceğim hortuma göre çok yumuşak bir hortum. Ee, ben bundan daha kaliteli bekliyordum arkadaşlar. Markasız, isimsiz, tek katman. Şöyle bakıyorum hiçbir yerinde marka falan yok arkadaşlar bu hortumun. Takdiri size bırakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kalınlık, kalite. Ee, bu herhalde dört beş yıl öncesine ait bir hortum diye düşünüyorum. Bu iki bin yirmi dört yılına ait bir hortum. Markasız ve markalı. Gerçekten yazık günah yani. Burada biz aslında isim satın almışız. Biz hortum satın almamışız. Anladığım bu. Takdiri size bırakıyorum arkadaşlar. Tabii ne kadar ömrü olacak. Bu e, hiçbir şekilde bana göre bir iki yıl doldurmayacak. Ben o görüşteyim. Kesinlikle e, yani şu an iade mi edeyim, kullanayım mı? İade edemeyeceğim kesindir. Çünkü dedim ki banka kazanımlarım çöp olacaktır. E, ama resmen paramızı çöpe attık hissine şimdiden kapıldım. Şimdi diğer hortumu da göstereceğim arkadaşlar. Bunun gibi ayrıntılı gösteremeyeceğim ama dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz hortumun kırılma, bükülme noktasını, kalınlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok aşırı yumuşak. Bu kadar yumuşak olması bence biraz performans ve kalitesine bağlı. Tabii ki delinme. Yani bahçenizde diken, gül, şu bu tarzı varsa delinecek. Çünkü benim e, çok sert hortumu şimdi sizlere göstereceğim. O bile e, bahçedeki güllerden dolayı delinebiliyor iken bu hortumun hayli hayli delineceğinden adım gibi e, eminim arkadaşlar. Şimdi diğer hortumu sizlere göstereceğim sizleri dostlarıma. Dostlar bu bir parçadır. Ek yapmışım. Şimdi e, sökme ihtimalim yok ama gösterebildiğim kadar göstereceğim. Bu hortum çok sert arkadaşlar. Bu da isimsiz. Markasını, kalitesini hatırlamıyorum. Yaklaşık bir on yıldan daha fazla bir mazisi var bu hortumun. Yıllardır arkadaşlar. Karda, kışta, güneşte kalan bir hortumun bu. Gerçekten bu hortumun isminin ne olduğunu bilseydim tekrar bundan satın alacaktım. Ama maalesef arkadaşlar ismini, markasını, cismini bilmediğim için sadece mavi şeritli ve siyah bir hortum olduğu için bilemiyordum. Ve tekrardan alamadığım için e, pişmanım. Yani bu Fırat isimli boruyu aldığıma gerçekten şu an pişmanım. Arkadaşlar kırılma noktası çok sert bir hortum. Ayrıca iki katmanlı arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz iplik örgülü. Şu an içinde su geçiyor. Bunda biraz sertliğe nedeni var. Normalde güneşte yumuşuyor ama sert bir, ağır ve sert bir hortum. Ee, yirmi metre olmamasına rağmen, e, bu yirmi metre olmasına rağmen bunun on katı ağır, ağırlıkta bir arkadaşlar. Yani şöyle kalınlığını gösterecek olursam ne demek istediğim anlaşılır. Çift katman, iplik örgülü, siyah ve markasız arkadaşlar. Belki de markası var silinmiş ama mavi çizgisi silinmediği için bence markasız arkadaşlar. Markasız üretilmiş. Normal yerel esnaftan satın aldım. E, ve bunu internetten aldım. Biz buna e, Fırat adı altında arkadaşlar üç yüz altmış elli T L'lere satılıyor. Ben üç yüz T L'ye aldım. üç yüz T L değil, bana göre yüz T L bile hak etmiyor arkadaşlar. Gerçekten. Samimiyetimle söylüyorum. Çünkü görüyorsunuz. Bu kadar yumuşak. Bunu bükemiyorum arkadaşlar. Bu sözde benimkinin yarısı kadar olmayan bir hortum olmasına rağmen bunu dahi bükmekte güçlük çekiyor iken. Bunu zaten zor bükerim. İçinde su olmasa bunun iki katı kalınlıkta arkadaşlar. Ve markalı hortumumuzu kendiniz görüyorsunuz. Acaba şurada mürekkep falan leke var, elim kirlendi. Acaba satıcı kendisi mi <laughs> amblemi yapıştırmış göndermiş, o da ayrı bir konu. Gerçi hayır, çıkmıyor. Yalnız arkadaşlar bilmiyorum, fikir ve görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Ben bu hortumu aldım. Dediğim gibi iade edersem arkadaşlar banka kazanımlarım çöp olacak. Ee, bu fiyatı hiçbir şekilde hak etmiyor. Çok ince bir hortum, çok yumuşak bir hortum. Ne kadar ihtiyacımı karşılar bilmiyorum. Ne kadar ömürlü olur bilmiyorum. Ama şurası kesin ki arkadaşlar, birinci kalite olarak güvendim. İsimsiz markasız hortumu. Yine isimsiz markasız ikinci kalite ve örgüsüz olan hortumumun yanından dahi geçmiyor arkadaşlar. Yani isim mi aldık, hortum mu aldık, takdiri size bırakıyorum arkadaşlar. Lütfen e, bu konuda fikir ve görüşünüz varsa yazın. Özellikle bu hortumu kullananlar varsa gerçekten on yılın on beş yıl belki daha fazla güneş, don, yani hiçbir şekilde neredeyse yüzde on bahçede e, toparlanıp e, kaldırılıyor. Sürekli yerde, e, toz, toz toprağın içerisinde, kar kışın içerisinde dona maruz kalmasına rağmen, güneşe maruz kalmasına rağmen hala kullanabiliyorum. Ama maalesef arkadaşlar e, şu an almış olduğum hortum e, gerçekten hüsran, hayal kırıklığı uğrattırdı. İsimsiz, isimsiz maalesef üç yüz altmış T L'lik isimli hortum. Tabii ki sözde indirimli aldık. üç yüz T L aldığımız isimli hortumumuz arkadaşlar. Bu arada evet, ismi burada kalmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Takdiri size bırakıyorum. Yorumları size bırakıyorum. Fikir ve görüşlerinizi yazın. Kullananlarınız varsa bu hortumlar, şu özellikle şu ikisini, marka isimlerinizi, modellerini yani yazarsanız e, sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Çünkü ben bunu tavsiye ederim. Bunu asla tavsiye etmem. Yani buna vereceğiniz parayı bence buna verseniz daha avantajlı. Bu sözde benim kötü hortumum ve <laughs> sözde bu markalı hortumum. Sözde bu markasız ve yıllardır kullandığım hortum. E, kesinlikle arkadaşlar ben bundan iki üç tane değiştiririm. Bu hala yerinde duracaktır. E, uzundur diye aldık ama maalesef hayal kırıklığı, hüsran e, ve gerçekten pişmanlık. Sadece banka kazananlarımız çöp olmasın diye galiba iadeyle uğraşmayacağım. Takdiri size bırakıyorum. Yorum, fikir ve görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Lütfen e, yorumlara gerçekten fikir görüşünüz varsa yazın. Çünkü mutlaka birilerine yol gösterecektir. Ben de buna dahilim arkadaşlar. E, yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı, yorumlamayı unutmayın lütfen.